Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bunca varlık içerisinde varlıkların birçoğuna şerefli kılan Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bize hayatıyla rehberlik eden, karanlıklarda yolumuzu aydınlatan bir fanus gibi bizim dünyada rehberimiz, ahirette şefaatçimiz olacak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle insanlığın taşımakta zorlandığı, anlamakta güçlük çektiği, hakkını vermede sınıfta kaldığı bir konu hakkında hasbihal etmek istiyorum. Yetimler. Bugün dünyaya baktığımızda Efendimizin örnekliğini anlamaya, ahlakıyla ahlaklanmaya, mücadelesini kuşanmaya her zamankinden çok daha muhtaçtır insanlık. Özellikle ümmeti Muhammed. Çünkü yetim çocukların gözyaşına mahkum olduğu bir dünyada bütün gülücükler sahtedir. Böyle bir güzel Mevlid-i Nebi haftasında yetimlerin efendisi, yetimliği iliklerine kadar hissetmiş Hazreti Muhammed Mustafa'nın şahsında sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetin yetimlerine nasıl davrandığını konuşacağız inşallah. Sahi yetim olmak nedir? Yetim olmak, Allah'tan gelene aidiyet hissedip kendini sadece Allah'ın anladığını bilmektir. Yetim olmak, Efendimiz'e biraz daha benzemek ve onu anlamaktır. Yetim olmak, buz kesen dünyada ısınmaya çalışmaktır. Yetim olmak, kendi gözyaşlarını kendin silmektir. Yetim olmak, insanlara gönül himmet eyleyip medeti sadece Allah'tan ummaktır. Kıymetli dinleyenlerim, gelin biraz da bu konuyla ilgili Yüce Rabbimizin Kerim kitabına kulak verelim. Buyuruyor ki Yüce kitabımız, de ki sana yetimlerden soruyorlar. Onların durumlarını iyileştirmek hatırlı, güzel, iyi bir iştir. Yetimlere sahip çıkmak güzel bir iştir. Onlarla içli dışlı olursanız zaten onlar sizin kardeşlerinizdir. Kıymetli kardeşlerim, yetimlere sahip çıkmayı çok kıymetli bir iş olarak değerlendiren kitabımız Kur'an-ı Kerim bir hususu da bize hatırlatıyor. Onlar sizin kardeşlerinizdir. Dolayısıyla bize düşen kardeşlik hukukunun hakkını vermektir. Kendimiz için istediğimiz her bir şeyi yetimler için, onlar için de istemek zorundayız.
Allahu Teala yine başka bir ayet-i kerimesinde güzel müminleri, halis müminleri tasvir ederken buyuruyor ki, onlar kendileri sevip istedikleri halde yoksula ve yetime yedirirler. Yani kendi nefislerini yetimleri tercih ederler. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimizin yine başka bir ayet-i kerimesinde buyuruyor ki, kendi ihtiyacı olduğu halde güzel müminleri vasfederken kendi ihtiyacı olduğu halde malını yetimle paylaşanları gerçek manada iyilik edenler, hakkını verenler, mümin ve samimi olanlar olarak tasvir ediyor. Ve bütün bu müjdeleri verirken felaha eren müminlerin vasıflarını yetimlere sahip çıkmak olarak tasvir ederken yüce kitabımız bir de bize çok çetin bir soruyla dikkatlerimizi çekiyor. Kıymetli izleyenlerim, lütfen dikkat buyurun. Beled suresinde Yüce Rabbimiz sarp yokuşun ne olduğunu sen bilir misin? Sarp yokuş nedir sarp yokuş? Yine o güzel ifadesiyle ayet-i kerime cevap veriyor. Sarp yokuş bir kıtlık gününde yakını olan bir yetimi yahut aç veya açık olan bir yoksul doyurmaktır. Kıymetli kardeşlerim, sarp yokuşun ne olduğunu Rabbimiz bize ifade etti. Öyleyse bize düşen nedir? Bu sarp yokuşu, cennette bizim aramızda olan o sarp yokuşu aşmak için gayret etmektir. Kendimiz için istediğimizi kardeşlerimiz, yetim çocuklar, yetim sahabeler, bütün yetimler için istemek zorundayız. Bunu Allah Resulü'nün hayatında gayet iyi görüyoruz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'dan dönüyordu. Ordunun yolunu gözleyenler arasında bir çocuk dikilmişti karşısına Efendimizin. Allah Resulü daha önce bu çocuğun ismini değiştirmişti. Çocuğun ismi Beşir'di. Beşir Allah Resulüne, "Babam nerede ya Resulallah?" diye sordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek ağzından şunlar döküldü. Baban şehit oldu ey Beşir. Allah ona rahmet eylesin. Bu sözleri duyan Beşir ağlıyordu. Babasının vefatı, kaldığı yalnızlık duygusu o an için sanki dünya üzerine yıkılmış, kendisini yapayalnız kalmış gibi hissediyordu. Yetimliği en ince ayrıntılarına kadar yaşayan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o çocuğu kucağına alıyor, bağrına basıyor, o merhametiyle onun yalnızlığını bir nebze olsun dindiriyordu. Ve hiç unutmamamız gereken şu cümleleri kuruyordu Peygamber Zişan Efendimiz. Ey Beşir, istemez misin Ben senin baban olayım, Ayşe annen olsun. Bunu duyan Beşir sevinçle olur ya Resulallah, olur ya Resulallah diyordu. Ve kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü o yavrucağın, o yetim sahabenin yalnızlığını bir nebze olsun dindiriyordu. Allah Resulü'nün bu davranışıyla inşallah bizlere örnek olmalı. Biz de çevremizdeki, ailemizdeki ve dahi ümmetin yetimlerine sahip çıkmalı. Onların yalnızlığını dindirmeliyiz ki kıymetli kardeşlerim, biz de o sarp yokuşu aşmış olabilelim inşallah. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mute Savaşı'nda amcasının oğlu Cafer radıyallahu anh'ın yetimlerini o vefat edince huzuruna alacak ve şöyle buyuracaktı. Kendi yetimini ve başkasına ait bir yetimi himaye eden kimseyle cennette şöyle yan yana olacağız. Kıymetli izleyenlerim, Allah Resulü ile böyle yan yana, diz dize, göz göze olmak istiyorsak, çevremizdeki ve ümmetin yetimlerine Peygamber Efendimizin yaptığı gibi bizler de sahip çıkmalıyız. Bizler kıymetli kardeşlerim, çevremizde olanlara bitenlere görmezden gelmemezlik yapmamalıyız. Bizler Peygamber Zişan Efendimizin yolundan gitmeli, aynı onun gibi yetimlere sahip çıkmalıyız. Sahabe efendilerimizin hayatına baktığımızda Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah bin Ömer'in yetim bir sahabeyi almadan sofraya oturmadığını görüyoruz. İnce bir nokta değil mi kıymetli kardeşlerim? Bir yetim bulup sofrasına alarak hem yetimi sevindirmek hem de Allah Resulüne komşu olmak için böyle bir hasleti hayatımıza şiar etmek zorundayız. Yine kalbinin katılığından bahseden bir sahabe efendimize Allah Resulü'nün tavsiyesini hiç unutmamalıyız kıymetli kardeşlerim. Kalbin yumuşamasını istiyorsan fakirleri doyur, yetimlere kol kanat ger. Peki kıymetli kardeşlerim, şu hızlı giden dünyada, kalplerimizin katılaştığı şu dünyada, ihtiyaçlarımızdan, lüksümüzden, rehavetimizden başka bir şeyi göremediğimiz şu dünyada bizler de kalbimizin yumuşamasını istiyorsak, Allah Resulü'nün sahabesine buyurduğu reçeteyi uygulamak zorundayız. Hem çevremizdeki yetimlere hem ümmetin yetimlerine sahip çıkmalıyız. Çünkü bizlerin de kalpleri yumuşasın, Allah'a ve Resulüne hakkıyla bir ümmet olalım. Ve ümmetin yetimlerinin sesini, feryatlarını duymak zorundayız.
Kışın gelmesini hiç istemiyorum diyen o yetim çocuğun yakarışına kulaklarımızı tıkamamalıyız. Babam öldükten sonra bana hiç ceket almadı ki diyen o yetimi kesinlikle unutmamalıyız. Çünkü arş-ı alayı titreten bunlar bizleri inşallah Allah Resulü'nün hayatını anlamaya, yaşamaya biraz daha meylettirmelidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir hadis-i şeriflerinde dikkat buyurun, şöyle buyuruyor. Müminlerden arta kalan bir mal olursa o mal mirasçılarınındır. Ama müminlerden arta kalan bir borç veyahut da bir yetim kalırsa o banadır diye bunun garantisini vermiştir. Kıymetli kardeşlerim, müminlerden arta kalan yetimler bize Allah'ın ve Resulünün emanetidir. Emanetin hakkını vermek ve böylece sarp yokuşu aşmak, Allah Resulü ile inşallah cennette yan yana olmak, Efendimizin bu ifadelerinde olduğu gibi inşallah bize de size de nasip olsun. Özetle kıymetli kardeşlerim, yetimleri Allah'ın takdiri gereği ya şehit çocuklarının ya gazilerin hastalık sonucunda vefat eden kardeşlerimizden kalan çocuklardır. Allah böyle takdir buyurmuştur. Bize düşen nedir? Bize düşen bütün bunlara Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin o Hazreti Enes'e hissettirdiği merhameti, sevgiyi bizlerin de bütün yetimlere sahip çıkıp onlara hissettirmemizdir. Allahu Teala bizlere sarp yokuşu aşmayı ve Efendimiz'e komşu olmayı bana da sizlere de nasip etsin inşallah. Her birinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz.